İn aşağı in.
İn abi biraz aşağı doğru devam et. Geliyor geliyor. Heh maşallah. Hadi rastgele.
İn aşağı in aşağı.
Git git. İğne takıldı.
Güzel bir minekop. Bu geri salınır.
Ay bismillah.
Yutmuş mu?
Yutmuş.
Onu çıkarırız şeyden. Dur bekle. Ben de. Hüso nereye gidiyorsun lan? Ey maşallah.
Abi nasibin geldi. İki iğneyi birden yutmuş lan.
Hüso iki iğne yutmuş ha.
Vallahi yok, ilk vurdu ya.
Aha.
Ben dedim herhalde rüzgardan.
Ay maşallah. Hadi rastgele Hüso'cum.
Eyvallah abi.
İki iğneyi birden saldırmış.
Vallahi billahi. Oo. Şeyi getirir misin abi şu?
Çek çek çek.
Kaldır kaldır kaldır.
Haydi maşallah.
Tamam bırak.
Aşağı ineceksin abi hemen.
Eyvallah, sağ olasın.
Ay maşallah.
Lan ne kuvvetli bir yaratık bu ya arkadaş ya.
Bir bakalım boyuna abi.
Ne kuvvetli bir şey bu ya.
Ay maşallah. Be, güzelliğe bak.
Hay mübarek.
Hadi rast gelsin. Rastgele Oğuz abi.
Eyvallah, sağ olasın. Beklemeye değdi ya.
Değer.
Aldı o tarafa gidiyor.
O zaman mırmır.
Ama iyi çekiyor. Mırmır değil.
Bu mırmır abi. Gidiyorsa mırmır.
Bakacağız. Ne varsa.
O bayağı gitti ya.
Geliyor ama.
Gitsin o tarafa doğru abi. Gez onunla beraber. Bak ben ne dedim, mırmır. Ay maşallah be. Haydi rastgele abi.
Eyvallah. Sağ olasın. Oh. Ben hallederim onu. Sıkıntı yok.
Boğazına kadar yutmuş.
Ey maşallah. Şunun güzelliğine bak.
Maşallah, harbiden çok büyük.
Yok ya, güzel güzel. Güzel bak. Geliyor geliyor geliyor. Çok kaldırma, çok kaldırma. Yine kop.
İstavrit. Oo, minekop. Bu çok ufakmış be.
Öpeyim abi be. Bir öpeyim ben.
Aynen, bir öp de geri sal.
Bir öpeyim. Gel gel yavrum gel.
Şuna bak. Ay yavrum. <laughs>
Heh. Heh. Tamam. Bana bu yeter.
İncitmeden sal onu abi.
Dur abiciğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Salıyoruz salıyoruz.
Hayatta vermem abi.
İyi yatırdı ama ufak mufak. Cengaver çıktı bu.
Yok. Yok. Ay yavrum. Hadi. Sen git büyü de gel oğlum hadi. Sen git. Büyü de gel yavrum hadi bakayım. Gider değil mi?
Gider gider. Ama aslında az daha ileri bıraksaydın ya.
Gider herhalde ya.
Alabilir misin oradan?
Yok görünmüyor ki bu tarafa doğru gidiyor.
Ha, ters tarafa gitti ya. Olsun, o yolunu bulur.
Dur bakayım.
Hop, minekop.
Maşallah. Lan oğlum çekip de yine verme. Millete parayı yiyor.
Evet, geri iade öpüyoruz. Ondan sonra geri salıyoruz.
Başarılar.
Evet, ait olduğu yere geri gitti. İyi basıyor be. Fazla zorlama, yavaş yavaş. Az kalama ver abi.
Kepçe var mı kepçe?
Oo, kepçe kepçe. Hüso. Kalama ver abi, kalama. Kalamayı aç, koparacak. Çok güzel minekop ha. Hüso.
Hadi be.
Koptu. Misine koptu.
Kopsun misine ya, önemli değil.
Hey maşallah be.
Bırak da takım kopsun ha. <laughs> Takım kopsun ya.
Elimi kesti namussuz lan.
Ya yani. Şuna baksana ya.
Yeah.
Ya be.
Çok güzel.
Kesti elimi ya.
Misineyi kopardı ya. Şey, kancayı da koparmadı.
Şunun güzelliğine bakın be.
Ulan helal olsun be maşallah vallahi.
Kısmet abi, nasip kısmet işi ya.
Yeah.
Sinan sen neredesin oğlum?
Yaklaşık var ya 5 kilosu var bunun.
Var var. Var. Tamam hadi eve gidelim.
Bir şöyle boy versene abi elinle. İki elinle tut bakayım. Vallahi çok güzel be.
Ne bu mır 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 şey Minekop ha.
Minekop. Maşallah.
Hadi teşekkür ederim.
Hadi rast gelsin abi.
Nerede var arkadaş? Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim.
Sağ ol abi. Bunu da ben bir alayım.
Yakup.
Ben de bayağı büyük.
Büyük büyük bu. Bunun Yakup Yakup.
Hadi Ersin Başkan rastgele.
Çağır onu, çağır gelsin çabuk çağır, ara onu ara.
Gelir o, boş ver.
Ulan Minekop vallahi galiba olsa. Ulan bu ne?
Aynı balık geldi gelmediyse gel.
Ay anasını satayım ya. Yine mi geldi lan?
Ha.
Nasıl ağır basıyor lan bu sefer? Güzel bırakma yok.
Bu da ufak.
Geçti o.
Yok yok salalım. Videoyu alıyorum.
Ha geçti artık, o geçti.
Videoyu alıyorum abi, salalım geri.
Ha tamam hadi.
Sana o yakışır.
Seni kırmayalım hadi.
İki tane de olsa salacağız.
Lan aynı anda yine aynısı geldi bak ha.
Aynen.
Vay arkadaş ya.
Ben dedim ya size o balık geri gelecek.
<laughs> Görüyor musun şansa bak hele.
Tamam. Şey yapalım, çıkar salalım.
Ya var ya kafayı yemiş bu balık arkadaş ya. Tam yeri bana denk geliyor ya yavru.
<laughs>
Allah Allah, eceline susamış ha. Eceline susamış eceline. Bırakacağız değil mi? Yavru aynı.
Yine mi bırakın?
Yavru yavru.
Yavru da yavru da.
Bunlar bırakılır abi.
Vallahi ben bırakmam, kediye veririm al da yem olsun.
Kediye verilir mi lan bu ya?
Yok olmaz.
Verilmez ya. Bırakılır mı bu? Şey verilir mi kediye? Ölenlerimizi. Hadi bakalım.
Bayağı büyüyor değil mi?
He sen 6-7 kilo oluyor lan.
Tabii.
Yürü lan.
Yürüyecek.
Lan yürü lan. Heh, gitti. Gidiyor. Tamamdır.
Buraya kurban olayım.